Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ağustos ayı enflasyon rakamlarının açıklamasıyla birlikte memur ve emeklilerinin alacağı zam oranları da ortaya çıkmaya başladı. Peki TÜİK tarafından açıklanan son verilere göre memur ve emekli zammı enflasyon farkı ne kadar oldu? İşte memur ve emekli için enflasyon farkı ve zam ayrıntıları. Şimdi iki nokta sıfır dört çıktı ve iki aylık enflasyon farkı dört nokta on dört olarak belirlendi. Şimdi bu ortalamalar baz alınacak olursa emeklilerin yıl sonunda alacağı zam ise aşağı yukarı belli olmaya başladı. Şimdi neden seyyanen zam dediğimi, neden seyyanen zammın artık zorunluluk olduğunu ve seçim rüzgarları estirilerek oluşacak bir atmosferde ilk yapılacak işin emekliye yüklü miktarda bir seyyanen zam olması gerektiğini haykırıyorum. Böyle bir kanun yok. Emekli hep en düşük alacak ve en az maaş alacak diye bir kanun var mı? Yok. O zaman arttırılmalı. Emekliye bu şekilde bir uygulama kabul edilemez. Emeklinin haklarının çok daha iyi koşullara getirilmesi için çalışılması gerekir ve bu çalışmada artık şu anda sonuç gerektirir. Yani zamanın artık emekli için çok önemli olduğu ve sabrın sonuna gelindiği açık. Yani burada emekli diyor ki benim burada canım çok yandı. Enflasyon ateşinden canım çok yandı. Yani orman yangınlarını söndürüyoruz ama gelin emeklinin mutfağındaki yangını da söndürelim. Bunu da ancak seyyanen zamla gerçekleştiririz. Milyonlarca işçi ve memur sevindirildi. Sayın Cumhurbaşkanımızdan emekliler biz de büyük bir sevinç yaşayalım. Bütün dünya ibret alem görsün istiyorlar. Çok şey istemiyorlar aslında. İnşallah da olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız E Y T'yi de veren lider. Burada emeklinin zam oranlarında bu istediğimiz seyyanen zammı verebileceğini inanıyorum. Ve bu konuda da ısrarla seyyanen zam diyorum. Şimdi diyeceksiniz ya, iki aylık dört nokta on dört zam alacak emekli. Yıl sonunda ne olur bu? Ocak'ta eline geçer. on nokta on buçuk oranında. Evet, yedi nokta dokuz lira ila on buçuk arasında bir zam alacaklar. Böyle bir enflasyon seyrinde. Ama bu enflasyon sahadaki enflasyon değil. Bu enflasyon aslında sahadaki değil arkadaşlar. TÜİK'in e, açıkladığı enflasyon oranının sahadaki veriler olduğunu düşünmüyorum. Benim düşüncem bu. Yani baktığımızda böyle bir şey yok. Artışlar çok daha fazla birçok bazda. Bu sebeple emekliyle ilgili rakamın ancak seyyanen zamla çözüleceğini ve bundan sonra yüzdelik zam yerine emekliye hükümetin değerlendirmelerine göre seyyanen zam formülünün hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için çok da ısrarcı ve ümitliyim. Evet, yeni oran açıklandı. iki nokta sıfır dört. iki aylık enflasyon farkı yüzde dört nokta on dört.
Yeterli mi değil. Bundan sonraki süreçte de neler olabileceğini, on buçukluk oranlara kadar bir rakamın seyredebileceğini söyledim. Bu emekli için asla kabul edilemez. Seyyanen zam masaya gelsin. Artık bu çalışma masaya gelsin. Hepinize hayırlı günler dilerim. Gerçekler Dünyası'nı takip etmeyi unutmayın.